Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Şule. Uzun zamandır kanala video yüklemiyordum. Güzel bir haberle başlamak istedim. Aslında Instagram'dan takip edenler biliyor. Hamileyim. Bununla ilgili bir sürü video çekmemi istediniz. Ben de bayağıdır YouTube'a video üretmediğim için hem konuşmayı unutmuşum, her şeyi <laughs> unutmuşum. Ve bir türlü içime sinen videoyu yapamadım. Instagram'da hamile olduğumu söyleyince çok fazla soru geldi. Bu aslında benim hamileliğim çok merak edildiği için değil. Bunu da bilgilendirmek istiyorum. İnsan aynı süreci yaşayan kişilerle deneyimlerini paylaşmak istiyor. İşte o kişiler de beni dinlemek istiyor. Ben onları dinlemek istiyorum. Bir arkadaşınızla sohbet gibi düşünebilirsiniz. Birkaç günümü de sizin için hem vlogladım. Çünkü böyle direkt hamileyim deyince video çok kısa oluyor. Nelerden bahsetmem gerektiğini de tam olarak bilmiyorum. Siz beni yorumlarda yönlendirirseniz, fikirleriniz varsa, hangi sorulara cevap vermemi istiyorsanız ben de hepsini cevaplamaya çalışırım. O zaman videoya geçelim. Gebelik öncesinde neler yaptım? Nasıl hazırlandım? Planlı bir gebelik miydi? Planlı bir gebelikti. Gebelik haberi bu tarz böyle videolarda çok isteniyordu. Yani Instagram'dan anladığım kadarıyla çok mesaj geliyordu. Ben kendim ilk öğrendiğimde videosu yok zaten. Bir de nereden bilebilirdim ki hayatımda yaptığım ilk gebelik testinin pozitif olacağını. Ali'ye de doğrudan söyledim. Planlı bir gebelikti zaten. Aşırı şaşırmadık o yüzden ama çok çok mutlu olduk. Yani böyle sosyal medyadaki gibi büyük büyük tepkiler vermedik. Nasıl tepki vereceğimizi ben de çok merak ediyordum. Gayet normal karşıladık diyebilirim. Sadece çok mutlu olduk, sevindik. İnşallah sağlıkla bebeğimiz gelir. Bu videoda kısacık gebelik öncesi neler yaptığımdan bahsetmek istiyorum aslında. iki üç ay öncesinden folik asit almaya başladım. Kan tetkiklerime baktırdım. Aile hekimliğinde. Onun dışında kadın doğum uzmanına gittim. Yine rutin kontroller. E, gebeliğe hazır mıyım diye. Ve bir yıl boyunca internlükten dolayı zaten burayı da o yüzden boş bıraktım. Çok stresli, zor, yorucu, uykusuz, otuz altı saat nöbetlerle yıpratıcı bir sene geçirdim. Ve sağlığım alt üst oldu.
E, o yüzden önce sağlığımı düzeltmeye çalıştım. Kan tetkiklerim de iyi değildi. Sağlıklı beslenmeye çalıştım. Çünkü hastane koşullarında otuz altı saat nöbet tutuyorsunuz, uyumuyorsunuz, gece uyanık oluyorsunuz, sürekli dışarıdan yemek yiyorsunuz. Bu da çok sağlıksız bir şey. Yani düzenli bir rutininiz olmuyor. Bir de az çok beni biliyorsunuz. Çok düzenli işte on iki altı <laughs> arası uyuyan bir insanım. Erken kalkarım, çok geç yatmam. Bu uyku düzenim de bozulmuştu. Uyku düzenimi düzeltmeye çalıştım. Bir diyetisyenle çalıştım yaklaşık iki ay. Sağlıklı beslenme, yani bu kilo verme, alma odaklı değil de daha sağlıklı, işte haftada iki öğün balık yeme vesaire gibi. Gerçekten iki ayın sonunda tekrar tetkik verdiğimde tüm değerlerim düzelmiş. Düzenli şekilde et, balık tüketmeye, işte yumurtamı, sütümü yemeye başlamıştım. Gebeliğe de bu şekilde hazırlandım. Bence en önemlisi ve size tavsiye edebileceğim şeylerden bir tanesi, gebelik planınız varsa kesinlikle bir diş hekimine görünmeniz. Ben hemen bir kliniğe randevu aldım. Ve işte dişlerimde herhangi bir problem var mı? Gebelikte diş problemleri daha fazla oluyor ve bunu yaptırmak daha zor oluyor. İlaç tedavisi alamıyorsunuz. yirmiliklerim çekildi. Mesela kanal tedavisi yapılması gerekiyormuş. Hiç ağrımsızım yok. Kanal tedavisi gerekiyormuş. Kanal tedavisi aldım. Antibiyotik kullanmak zorunda kaldım vesaire. İyi ki dişlerimi, dişlerimdeki problemleri yaptırmışım. Tüm bunlar olduktan sonra yaklaşık işte o da bir, bir ay falan sürdü. Üzerine işte antibiyotik kullandığım için bir süre daha bekledim. Yani böyle iki üç aylık süreçte her şeyi halletmeye çalıştım. İyi ki diş tedavilerimi de aksatmadan yaptırmışım. Çünkü gebeliğimin ilk üç dört ayı e, kusmayla geçtiği için bu dişlerimi daha da kötü etkiledi. Eğer dişlerimi yaptırmasaydım, işte tedavi olmasaydım, kanal tedavisi olmasaydı daha da ilerlerdi diye düşünüyorum ve belki diş kaybı, diş çürükleri çok fazla olurdu. Dişimle ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadım gebelikte. Benim de size tavsiyem, bence bir gebelik planını önce bunları yaptırabilirsiniz. Tetkiklerinize baktırabilirsiniz. Öncesinde düzeltmeniz gereken şeyler varsa onları düzelttikten sonra hem bedenen hem ruhen kendinizi gebeliğe hazırlarsınız. Böylece daha sağlıklı bir gebelik geçirebilirsiniz. Hem benimle birkaç gün hem de gebelik öncesinde neler yaptığımı sizle paylaştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarımın içeriği nasıl olsun? Ben de elimden geldiğince düzenli video çekmeye çalışacağım. Gerçi artık son trimestere girdik. Biraz daha nefes nefese konuşuyorum. Daha hızlı yoruluyorum. Ama olsun, yine de elimden geldiğince burada olmaya çalışacağım. Çünkü burası bana çok iyi geliyor. Sizin yorumlarınızı okumak da beni çok mutlu ediyor. Merak ettiklerinizi sorabilirsiniz yorumlarda. Beni yönlendirmenizi çok istiyorum video içeriği konusunda. Çünkü sıfırdan başladım diyebilirim YouTube'a. Sizin yönlendirmelerinizle içeriklerimi de o konuda ilerletirim diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.